Önce izlesen azıcık atacak. Dur bir önce bir şu videomuzu izleyelim. Dur şu facecam'i kaldırayım mı? Birazcık daha mı çevirsem acaba? Şöyle. Sağ üstte koydum. Tamamdır. Hadi başlayalım.
Böyle. Bu hareketin aynısını yapabiliyorum.
Gerçek hayatta.
Evet.
Abi onu yapman için 3 yıl spora çalışman lazım.
Memo, sen bunu yapsan var ya kanka, sen şu hareketi yap.
Yayınımız yeni başladı arkadaşlar. Hoş geldiniz. Aleykümselam.
Ayağın yere indiğinde bizim odada olursun hemen. Şu an yanımda beraber yayın yaparız yani.
Selamun aleyküm.
Abi ama eskiden de o, eskiden de o kardeşim.
Tamam, üstünde bir bot daha var herhalde. Ayak sesinden bot oldu.
Bir an PUBG oynuyorsa PUBG oynayacağız şimdi. Sezer gelsin mi?
Lan bot değilmiş. Yavaş yavaş duruyor, yürüyor, duruyor, yürüyor, duruyor, yürüyor. Bu ne lan? Ufacık bir şeye çok korkuyor insan. Yanımda arkadaşlarım olmasını özledim. Ah be. İnsana bir güven geliyor. Yanında birileri var ki oynuyorken oynuyorsun. Bayıldığın zaman birileri kaldıracak. Bunu biliyorsun. Ama burada öyle bir şey yok. Bayıldığın an öldün.
Eski videom lan bu.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Yerleri çok güzel. Allah!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Lan ben ne yaptım? <laughs> Oha! Korktum lan.
Eski lan bu.
Türk ekipler görüyorum. Full evdeler. Alan dışı ölüyorlar.
2020 en büyük komik anılar da hani ben böyle yeni bir şeyler düzenlemiştir dedim.
Çünkü onlara
Oy alan araç geldi, beni ezdi. Vursana. Tek başına.
Kesinlikle araç seni ezdi abi.
Ben var ya bizden biri sandım, arabanın üstüne atladım ha. Bak şeyine <laughs> baksana, saçmalık ya.
Tek kişi miydi?
Tek kişi. Korna basa basa geliyor. Ben bizden biri sandım araba.
Oğlum bu sene 2015 lan. Daha PUBG Mobile yeni çıkmıştı o zamanlar herhalde ha. Bir dakika dur. Yeni bir şey yok mu? Yalçın Erkan. Ha şöyle. Ver oğlum şunlardan bize yeni şeylerden ha.
Yollar gidişime devamını söylersem sıkıntıya düşebilirim. <laughs> Yollar gidişime rakipler sıkışıma hasta.
PUBG mi oynuyor lan bunlar?
Hile kullanan Araplar bile onun araba sürüşüne hayrandı.
Lan Octavia! Fuck you man. It's Scream. Give me Scream ID. Give me Scream passport. I'm gonna fuck you. Okay?
Put us in scream, yalla.
Ne?
Put us in scream. After this game, I come to your scream, yalla.
No, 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 no.
Search.
Come your scream and I'm gonna fuck you. Okay? Ya valla. My viewers want to... Ya fuck off lan. My viewers want to see your face. Can I show you? You are handsome one. You are handsome now. No, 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 no. Wait. Bak bak bak. Bak tatlılığa bakar mısın ya?
Bak şundan 4 tane açıyorum, sonra sen açıyorsun. Tamam gel. La vallahi gel. La gel. Gel.
Ver lan mouse anneme.
Al tamam ya.
Kalk git içerisi.
Tamam tamam tamam. Hayır hayır aşkım. Hayır.
Çiyo kızdı.
Aa. <laughs> Gel buraya gel.
Mikrofondan bize ses gelmiyor ama Doğun kulağındakinden geliyor.
Evet biliyorum. Ama Doh yanıma gelmiyor.
Tamam ne bağırıyorsun?
2.
Çift bilgisayarı mı var, derdi mi var, bu ne
Şimdi.
Tamam geç butonu açık bu arada.
Biliyorum.
He.
Ya bildiğim şeyleri bana söylemeyin.
Aa canın gidiyor mu? Bana söylesene. Bir bakayım canın gidiyor mu?
Öldürdün onu.
Böyle yapsam.
Adam olan önce.
Yok abi gitmiyor.
Gitmiyor mu?
Gene bir şeyler deniyor.
Az daha getir.
Az daha nasıl yapacağım? Nasıl ya? Bakayım. Şöyle.
Yok abi gitmiyor.
Böyle. Böyle.
Yok abi öldüm abi.
Kardeşim. Aha öldü valla.
Ya abi bu müziği mi?
Kahve ekibine selam yollar mısın abi?
Buradan selam olsun.
Biraz Sırlar Diyası müziği miydi lan o?
Ah be, ah be. Ah be, ah be.
Molotof'a biraz çalışmanız lazım. Lan gaz ne ara geldi? Kalkan!
Beni çeksene. Ben bir odaya girdim ama. Bilmiyorum, bir odaya girdim.
Kim kanka? Oğlum adam popülerlik kasmış lan.
Çek beni.
2 milyona ulaşmış.
Yani dedim ki bu tavuk atana tavuk atarım dedim. Tavuk atana tavuk atarım dedim.
Lan
oğlum Fury, lan Vural oğlum bu TikToker Vural Abi hoş geldin.
Kim kanka?
Fury, TikToker, Vural.
Vural. Tamam mı?
Söylediği hiçbir şey doğru değil. Sadece adım doğru.
Adam küfretme
Ben gidiyorum.
10 tane şey söylüyor. 9'u yalan, biri de şüpheli.
Hazırsak YouTube değişim zamanı. Bekle. Gülersen belanı.
Ahmet yeni yazılımcı. Daha konuşmadık, anlaşmadık da.
Ben geliyorum hemen bir saniye.
Tamam. Tamamdır. Gülme gülme.
Kardeş geçen de bu hareketi yapmıştı.
Kardeşim neyim ben ya? Nasılım? Hı? Allah'ım bak. Böyle bir şey var mı ya?
Video sesi iyi, video sesi iyi.
Kardeşim bu nedir ya?
Ne diyor? Anama küfür mü ediyor? Bacına koye iki falan bir şey diyordu. Bak iyi dinle.
Bacına koya eke.
Bacın evde mi diyor? Bacın evde mi diyor?
Bacıyla kiki kakere diyor.
Ha dur, ne diyor? Ne bileyim a**ayım diyor. Ne bule falan diyor bak. İyi dinle. Bak ben çeviri yapıyorum arkadaşlar.
Of of.
Doh diyor. Bana sesleniyor. Bacın evde mi ke falan diyorum. Ne bileyim ke diyor. Ya da bile ya aa buradaymış da bile ya diyor. Woo, kelmiş brother falan yapıyor ve kaçıyor. Çok komik değildi bu arada.
Bekle.
Bir dakika. Tazerler ne yaptı bu arada, ona bakayım bir. Oğlum bizim odada niye 45 kişi var ya?
<laughs> Lan var ya, sümük gibi böyle yere yapıştırdık ya.
Vay be Cem abi, eskiler ha.
Sümük yere sümük atmayın arkadaşlar.
O yüzden biz de en eğlenceli şekilde araba süreceğiz. Tamam, gidiyoruz. Orada şoförlüğüm hakkındaki yorumlarınızı lütfen belirtin.
Kaç adam vuruldu Erencol'de, bir seni bulamadım Ronik. Ulan Ronik gel artık be.
Allah belanı versin. Arkadaşlar selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte komik PUBG Mobile TikTok videoları bölüm bilmem kaçı izleyeceğiz arkadaşlar. Ya bak, ben video girişi yapıyorum arkadaşlar. Kamera burada. Hemen Fatih'i görüyorum.
Ya Kutlu ne ya? Dursun sonra.
Fatih böyle yapıyor. Ben size bir şey anlatmaya çalışıyorum ya. Birader Sakin olur musunuz ya?
Abi.
Gio ne oldu?
Masaya bir şeyler döktü. <laughs> Kola mı döktü?
Hiçbir zaman ağzınla içmiyorsun ki birader sen de, Allah Allah.
Bakayım Sezer ne yapmış bu arada.
Yuna yanar diyor.
Sezer yayında mısın?
Yok canım, daha ayar yapıyorum.
Hadi lo. Tamam ben de video izleyeceğim. Kaç dakika açarsın?
Ha, sen yayında mısın?
Aynen aynen. Ben video izleyeceğim.
5 dakika sendeyim. 5 dakika sendeyim.
Tamam. Bir şey olunca bana yaz şeyden. Discord'dan.
Tamam. Tamam kanka.
Hadi bay bay.
Hoppala.
Arkadaşlar Sezer'le PUBG gireceğiz de.
Kanka,
Tabi girebilirsem.
Ben videoyu durduruyorum. Ben videoyu durduruyorum kanka, biz bekleriz arkadaşlar. 15,000 years later.
2000 years.
Tamam, bekleyelim kanka.
Aynen. Saat 12'de yazdı bizde, dedik ya hadi video çekelim. Saat dedik ki videoyu bak.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Tamam bekliyoruz kardeşim, sıkıntı değil yani. Videoyu boş ver. Gio saçını getirir misin bir kardeşim? Aşağı indir, aşağı indir kafanı eğ bir. Biraz geri gel.
Biraz ileri.
Ananı satayım. <laughs> Kanka ne olmuş saçına?
Ben oldu bana usta.
Bir şey yok lan.
You speak English?
Bir dakika.
Okay,
Hayır, ben Türkiye biliyorum.
Ha sen Türkçe biliyor musun?
Evet.
Aa ben de Türkçe biliyorum.
Allah Allah.
Ne güzel tesadüf. Maşallah maşallah.
Maşallah.
بنات مش عنديش مكتبة شيء.
Bak imkansız bak. Art muhafızını s**eyim. Duyuyor musun beni PUBG? Senin muhafızını çocukları. Sizin ben koyayım tamam mı çocuk? 5 muhafızı sokayım. 4 tane açık deniz avcısını muhafız şapkasını sokayım. O çocukları.
Yani
Gio nerede bizim ekip?
Sinirlenince insanlar böyle olabiliyor normal.
Tamam.
Kısa pandik şey, kısa parmağı bir arayı.
Yayın dışı bazen ben de kafayı yiyorum. Vallahi 9'dan sonra Optics 9'dan sonra.
Kardeşim küfür yok. Alo. Alo aile yayını birader. Ne kadar ayıp ya. 7780 puanda biz de 7517 puandayız. Şöyle arada bir 300'e yakın bir puan farkı var.
Abi bu kasıyor lan.
24 saat kasıyorum arkadaşlar. Yayın açmadığım zaman 24 saat boyunca tabletten yatağa yatıyorum. Üstüme yorganı çekiyorum. Abi inanılmaz bir oyun oynuyorum. Yani böyle bir oyun oynama yok. Anladınız mı? Yani sürekli oyundayım. Sürekli oyundayım.
Aa, adam geldi, adam geldi, adam geldi. Yemin ederim adam geldi Yasin.
Tamam abi.
Müziği alayım.
Verdim peşine, verdim peşine. Asa Tokyo, ASM'ya. Adam ağzıma sıçtı. Direksiyonla kaçıyorum, topluyorum. Cover aldı abicim.
O ne oğlum direksiyonla?
Helal lan Yasin, canı yok. Senle hayallerimiz var. Daha senin şoförlüğünü yapacağım. Rea bize arabesk müzikler söyleyecek. Tesbih bile aldım yanıma.
Bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Vur artık şunu. Bitti, bitti mi Yasin ben? Bir ben bana yetişemeyeceğim. Yetişebilirsin. Yetişebilirsin. Yetişebilirsin.
4'ten 7'ye atsın twerk. Size twerk hadi.
Hadi lan.
Hadi.
Atmayacağı için.
Atsın twerk. Atsın twerk.
Atmayacağı için.
Tamam 5'ten 7'ye atsın gene twerk ya.
Tamam lan hadi at lan PUBG yaparsın. PUBG 2 attım be orada.
Hadi.
Bunu artık veriyor zaten.
geliyor bak, 2 geliyor.
Tertemiz.
Arkadaşlar twerk atacağımı söyledim de ama ne zaman atacağımı söylemedim.
Vay ananın ama.
Twerk benim lafımda. Genellikle eli alt twerk diyorduk ama abi.